Malum devir kim kimi öperse devri. Direkt para istemez, hesabı kitler, istediklerini aldırır. Sevgilisini ATM'den farksız görmez. Ama para istemiyor. Yani evet, bu onu <laughs> bayağı bir ayrıcalıklı kılıyor. Şimdi sizin sevgiliniz karşılıksız mı kardeş?
Bence ayıp olan parayı istemek değil, parayı istetmek. Oğlum daha götünden haberin yok. Kızın paraya ihtiyacı var ve senin haberin yok. Ne yapsın oğlum kız? Kötü yola mı düşsün? Senin önceden bilip buna önlem alman lazım. Sahip çıkın oğlum.
Şimdi sevgililik evresi çok hassas bir evre olduğu için bana ters geliyor sevgiliden para istemek falan. Hani sözlü nişanlı olursun da orayı anlarım da yanlış yani. Benden hayatım boyunca bir kez birisi para istedi sevgili olarak. Orayı da devlet yasakladı, kapattı, bir daha da bitti zaten, olmadı.
Yapacağınız yorum belli. Fakirlik, işte karşı tarafa hesabı kitlemek, karşı taraftan çıkarları doğrultusunda bir şeyler istemek. Peki ya çok samimi olduğu için, artık ilişkilerin boyutu yıllar sürdüğü için, artık aralarında maddiyat sorunu olmadığı için istiyorsa?
Ola kızım, biz parayı sokaktan mı topluyoruz? Biz çalışıp kazanıyoruz, sen gezmek için bizden para istiyorsun. Sana bak buradan bir şey derim. Diyeceğim de güneş doğarken ardından tepelerin, amına korun sen gibi sevgililerin. Bırak beni.
Neden olmasın, para isteyen arkadaş olduğuna göre para isteyen sevgili de olabilir. Sen de varsa verirsin yani. Bunda pek sıkıntı olacak bir şey olduğunu şahsen ben görmüyorum yani. Normal şeyler bunlar.
Karşısındaki insan kendisinden para isteyince, hele bir de bu sevgili olunca insan ama kendisini tuhaf hissediyor. O kişiye karşı bakış açısı değişiyor. Ulan acaba bu beni kullanıyor mu falan gibi. Tamam bak, belki kullanmaya çalışıyor olabilir ama şu da var. Bazen insanlar zor durumda kalınca hemen en yakından yardım istermiş. Hani iki ihtimalle düşün en azından.
Böyle yaklaşık 3 kişiye totalde 500 lira gibi bir para kaptırdım. Hep iyi niyetimle.
İyi, en azından sinsi değil. Açık sözlü bak. Diğerleri gibi yemeye çalışmıyor. Bu direkt şak diye söylüyor.
Burada birilerini itin götüne sokup çıkartıp kendi kişiliğimi parlatabileceğim bir posta, en ahlaklınız benim, en kişilikliniz benim postlarının içerisine dahil olmak asla istemiyorum.
Aşkım nasılsın? Çok tatlı olmuşsun ya. Ne şeker birisin ya. Yerim seni yerim. Kız konuşamıyor mu? Aşkım sana bir şey diyeceğim. Bana biraz borç verir misin? Görüyorum para yok. Lanet olası zenci pislik.
Ya benim de başıma bir olay gelmişti. 2 günlük çıkarken benden para istedi. Tabii ben vermeyince benden ayrıldı. <laughs> Maziler.
Para isteyen sevgili bu kız oluyor.
Para istiyorum ama sonra çocuk diyor ki sonra bir yere hesaplaşırız aşkım diyor. Ya bu aralar biraz durumumuz sıkışık diyor ama cebine de aylık 5000 lira rahat giriyor, biliyor musun?
Ben de para isteyemeyen sevgili.
Vallahi bana göre içtendir, utanmaz. Yani utanmaz dediğim öyle şey değil. Yani size karşı. İlla bozacaklar. Yani ilişkide para sorun yapılmaz, saçma.
Aşkım, param bitti moruk. Boring lazım. Para yollasana bana. İşte kafam düşüyor.
Genelde ben sevgilimin benden para istemesine fırsat vermem. Çaktırmadan çantasına koyarım. Ya da bir yere gidiyorsak, bir şeyler alıyorsak işte atıyorum 200 lira veririm, derim ki al buradan öde derim. Öder. Parayı bana uzattığında koy çantana lazım olur derim.
Yine saçma bir başlık daha görüyorum. Yani sevgili aynı zamanda bence dosttur, dostluktur. Arada para meseleleri bence olmamalı. Yani bir gün senin paran olmaz, o öder. Bir gün senin paran olur, sen ödersin. Ama hiçbir zaman bu paranın sevginin önüne geçmemesi çok önemli.
Bunun neyi abes? Yani anlayabilmiş değilim. Hani sonuçta ciddi bir şeyse zaten ileride o para mevzusu hiç açılmayacak aranızda. Ve hayatını paylaştığın bir insan ya. Yani verirsin, ne olacak? Hani paran sevginden değerli değil ya.
Ya ben bu duruma çok farklı bakıyorum. Bence o ilişki mükemmel bir ilişkidir. Hani artık maddi konular çoktan aşılmıştır. Yani o insanlar para için değil de gerçekten birbirlerine değer verdiği için birliktedirler. Mesela ben hayatta isteyemem. Hani o kadar çok şey paylaşmam lazım ki ben ondan para isteyebileyim. Bence böyle.
Para isteyen sevgili arkadaşlar, benim kız arkadaşım benden para istese hiç sıkıntı değil. Çıkartır veririm. Ama ben hiçbir zaman bir kızdan para almam. Ve hiçbir kızın parasını da yemem. Prensiplerim öyle.